Yarısı gitti.
<laughs>
<laughs> Hadi doğum günü çocuğu sensin ye. Babalar günü kutlu olsun.
Üfleyeyim mi? <laughs>
Üfle. Dur dur bir dakika bekle, hayır olmaz olmaz, şurayı üfle. Dur. Üfle.
Üf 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 üf. <laughs>
Tamam üfledi tamam.
Selam arkadaşlar. Hadi başla, video başladım. Selam arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Damliş ile Minecraft'ın 3. bölümüyle karşı karşıyayız ve Damla ile beraber, hatta Damliş ile beraber bizim neresi bura? Terasımızdayız. Değil mi Damliş?
Merhaba ben Damliş.
<laughs> Bakın.
Buranın kraliçesiyim. Üzgünüm.
<laughs> Şimdi ne yapalım biliyor musun Damliş? Gel. Önce bir etrafı...
Bak küçük.
Ay dikkat et. Önce bir etrafı gösterelim. Neler yaptık falan diye. Ondan sonra maceralara gidelim. Aa, iniyor iniyor iniyor. <laughs> Hadi gel gidelim yavaş. Koşa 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 gidelim. Şimdi arkadaşlar neler yaptık? Yani bir sürü hayvanımız oldu. Buyurun hanımefendi, kapıyı açıyorum size. Buyurun buyurun.
Geliyorum da biraz gecikmeli, yaşlandım ya erken.
<laughs> Buyurun.
Yani bu kadar zengin olmak beni yoruyor.
<laughs> Hadi bakalım göster bize nelerimiz var nelerimiz yok.
Bak şimdi burası benim çiçeklerim.
Çiçek. Burayı biliyorlar zaten. Ha.
Evet burası benim tavuk kümesi.
Evet.
Vurma yavrularıma vurma.
Yumurta attım, yumurta.
Ha tamam. Birisinin kafasına geldi.
<laughs> Muhammed de demiş ki ben de bu senin hancısıyım. Muhammed'in yeri orada, göstereceğim. Dur bekle ben. Şu, neydi bu, düldülle geliyorum, düldül.
Gel bakalım. Yani bu zenginlik göstergesi değil ama yani atımız da yok diyemeyiz.
Asla. <laughs> Asla. <laughs>
Asla. Burada domuzumuz var. Ha.
Evet. Ram, başka nelerimiz var?
Burada kutup ayımız var. İşte bu dünyaya bize sığmıyor. Bir de kutuba şey yapalım dedik. Bu arada tavuğun ne işi var?
<laughs>
Kur'an'ını seveyim. Bu ne?
Boş ver, boş ver.
Ya ben
Ya şimdi nasıl çıkacaksın oradan ya? Nasıl çıkacaksın ya? Aa, kaç kaç kaç.
mis gibi.
Ayılar ki saldırıyor, kaç. Al.
Arkadaşlar ölüyorum arkadaşlar.
Güle güle.
Arkadaşlar. <laughs>
Allah'a emanet.
Lan adam bana vurdu. Geri gel.
<laughs> Dur.
Neyse.
He, hadi gidelim.
Hayvanlarımıza diye bir şey söylemez ama en yakın zamanda idam şeyi çıkartacağım onlara.
<laughs> Evet.
Burada kaplumbağalar var. Bunlar kadar da zararsız tatlış bir şey var. Bak bak hepsi buna bakıyor. Yavrularım benim.
Ya inekler sanki çok zararlı.
Arada inişler var. İniş.
İniş.
İnişler var. Arada bize kızlar süt, yoğurt falan verin. Bakın ben peyniri yemiyorum. Süt lazım. Anladınız mı? Keserim sizi yoksa. Kurbanlık olmak istemiyorsanız süt vereceksiniz yavrularım. Teşekkürler. Niyetini yapalım.
Başka nelerimiz var?
Koyunlarımız var rengarenk ablacığım. Sen hemşirimsin diye sana 5 lira o.
5.
Bana gelişi bu. Üsteleme. <laughs> Burada taşlarımız var. Makedonya'nın dağlarından getirdik.
<laughs>
Bak görüyor musun? Böyle böyle müzik kimde var ya? Ve bu müzikler sadece bu keçilerin olması da ilginç ayrıca. O neyse, onu ayrı bir konuda
Keçiler sakinleşsin diye.
O gün bir kapıyı açtık, hepsi kaçtı.
<laughs> Hadi gel çıkalım.
Ben böyle şerefsiz yaratık görmedim, kusura bakmayın.
Başka nelerimiz var?
Başka balığımız var sanki, ejder balığımız vardı diye hatırlıyorum.
Evet, şurada.
Ölmediyse. Bak burada da balık yerimiz vardı. En son birazcık kırmıştık. Bu tabi proje dahilinde.
<laughs>
DSD BOSS Devleti el atacak diye düşünüyorum yakın zamanda projelerimizin arasında.
Bizim yerimizi göster.
Göstereyim. Burası bizim yerimiz. Şimdi düldül. Burada kalman gerekiyor. İçeri giremezsin. Geberirsin. Hadi girelim.
CTRL'ye bas.
Bastım.
Yürürken. Ha bak, yüzüyorsun.
Ha. Kapımızı açıyoruz efendim.
Öleceğiz hadi, öleceğiz, aç kapıyı. Oh.
Açtım efendim.
Burası.
Gördüğünüz burada zengin olmanın en büyük şeyi nedir? Büyük bir kütüphane kurmak.
Ana, mumu söndürdüm.
Burada bir kütüphanemiz var.
Mumu söndürdüm gı.
Hangi mumu? Ama yazıklar olsun efendim yani.
<laughs>
Gördüğünüz gibi burada keçilerden esinlendiğimiz taşlarımız var. Makedonya'nın dağlarından. Burada mumumuz vardı ama beyim söndürdü.
Bak bak bak.
Burada iki yatağımız var.
Evet.
Gitme. Gitme. Sana muhtacım.
<laughs> Hadi hızlı, daha maceraya çıkacağız, hızlı anlat.
Tamam hadi. Burada yatağımız var. Başka efendim yok. 1+1 bir evdir. Tuvaleti, banyosu size aittir.
Burası herkesten gizli.
Herkesten gizli efendim. Evet, bir de ejder balığımız vardı.
Muhammed'den ejder balığımız o tarafta.
O nerede?
Muhammed'den bir mesaj daha.
Efendim.
Arkadaşlar bu arada açıklama kısmındaki Twitch yayınlarımıza gelebilirsiniz. Çok eğleniyoruz demiş. Evet arkadaşlar. Şu an bu videoyu çekerken Twitch yayındayız ve çok güzel zaman geçiriyoruz.
Buraya aynen öyle.
Aha.
Mükemmel.
Bayağı iyi.
Şimdi bu ejder balığımız var. Ejder, küçük bir uyarı yapabilir miyim beyefendi?
Hemen.
Ejder balığınızın yanında bir balık akvaryumu koymayın. Çünkü çıkıp yiyor. Duyuyor musun beni kız? Seni şirret seni.
<laughs> Nasıl çıkmayı? Biz balığa kafes yapmamıza gerek yok ki.
Şimdi düşündüm de.
Ha.
Yani harbi.
Niye?
Balıklar kaçmıyor zaten.
Bu dışarı çıkıyor mu?
Bu çıkmıyor.
Çıkıyor. Çıkıp yandaki akvaryumdaki balıkları yedi. Nasıl çıkmıyor?
Ha, şimdi çıkamaz herhalde. Umarım.
Tamam, kenara şey yapsan yeter. Bir de geliyormuş domuzları yiyormuş.
Umarım. <laughs>
Şaşırmam vallahi. Yemin bu balıktan her şeyi bekliyorum.
Neyse gel bu sefer hemen ha, yabancı balık.
Bu yabancı balığı. Ha?
Hemen gidelim bir şunları yerleştirelim.
Amerika'nın oyunu. Ha bak bir tane tavuğumuz var. Ku.
Ku.
Dört tane de şeyimiz varmış.
Bu da pişe dursun. Hadi.
Boş geldi.
Bu yoldan dümdüz gidelim gel.
Tamam gidelim.
Bu yoldan dümdüz gidelim hadi gel hadi gel.
Buraları da biz ektik.
<laughs>
DSD BOSS devleti çalışıyor yani. Çalışmıyor dedirttim.
Şimdi arkadaşlar yatıyor demeyin.
Ama
Çalışıyoruz.
bu yolu birazcık daha mı çapalasak diye düşünmüyorum değil.
Şimdilik kalsın canım şimdilik.
Şimdilik devletin parası yetmiyor.
Aynen. Vergi almamız gerekiyor. <laughs>
Vergiler dairenin aynı şey söylüyor. Vergiler dairesinde.
Koş koş. CTRL'ye bas koş.
Ha. Tamam. CTRL'e basınca koşmuyor ki. Ha, shift'e basıyorum.
Koşar. <laughs> Valorant oynuyor. <laughs>
Alışkanlık. Aa kömürler. Ya burada ne kadar çok kömür var ya. Her yerde bu ara kömür var.
Zonguldak'tayız sanki.
DSD BOSS devleti yapmayın artık lütfen. Nereye gitti?
Aa lamalar var. Yukarı çık yukarı. Dağdan yukarı çık, lamalar var.
Tamam. Lama mı? Ha.
Lama lama. Öldürsem mi acaba lamaları?
Bakayım bu elmas kazmayla mı? Ha. Üst kata çıkmak için. Aa üstüne güzelmiş. Geldim. Neredesin?
Aa bunu nasıl topluyorlar?
Lav. Aa buldum seni. Lav da var.
Karları nasıl topluyorlar ya?
Aa lamalara bakın.
Bir dakika ben kar toplamaya çalışıyorum.
Kahverengi.
Yeni sürümde karlar falan var da bu o mu acaba? Bu sürümde mi?
Şey toplanmıyor. Toplanmıyor.
Aa kar toplanmıyormuş. Allah. Hemen lavımı almaya geri gidiyorum.
Sağ klik yapsan. Hı.
Oh yavaş. Bunu da buraya koy. Sonra bunu da kır. Hadi gidelim.
Nereye gideceğiz?
Vallahi Allah ne verdiyse dümdüz gideceğiz. Lamalara karışmayalım şimdi. Belki toplarız ama bilmiyorum. Aa üzerine bindim.
Ben istemedim daha demin.
Ana biz buraya gelmiş miydik ya?
Gelmiştik sanki biz orada <clears throat> öbür tarafa mı gitmiştik bir? Tam hatırlamıyorum ama.
Aa, o zaman bu tarafa gidelim ya.
Evet, bu tarafa gidelim. Ay çok güzel gün batımı.
Evet gel beraber izleyelim.
Tamam, geliyorum. Shift'e basıyorum otomatik ya.
Ne?
Geliyor.
Şaka yapıyorsun. Portal var.
No.
Portal mı var? Nerede portal?
Dur bekle, gideriz.
Orası portal mı?
Görüyor musun siyah şeyi?
Ha, orası portal mı? Ay gidelim o zaman.
Evet. Hadi gidelim.
Nereye gideceğiz Allah bilir. Hangi cehenneme gönderecek bizi?
Abi o farklı bir kardı sanırım. Son güncellemeyi tam bilmiyorum ama kürekle toplayabilirsin ve kar bloğu yapabilirsin. Ya Muhammed, benim bildiğim şeydi. Böyle kürekle topluyordum falan ama dur bakalım, burada sandık olması. Aha sandık. Ah.
Dur bir dakika, domuzu kesek.
Totişim yandı. Obsidyen var. Demir. Abi bakayım.
Ha, de aldım.
İki obsidyen var.
Akşam oluyor.
Hmm. Aa ya onun üzerinde durma.
Ay ay ay.
Onun şunun üzerinde durma. Bu magma bloğu.
Görmedim.
Dur bakayım. Bekle.
Geçmeyecek miyiz buradan?
Dur şey yapacağım. 1, 2.
Aa, buranın kapısı değil ki.
Ayarlarız. Lavın üzerine su döktüğümüz zaman suyun üzerine lav mı dökmemiz gerekiyordu?
<laughs> Bu nasıl bir cümle?
Neydi o ya? Unuttum. Ben nasıl yapacağımı unuttum. Tamam. Bir dakika. Hemen bir deneme yapalım. Abi Allah'tan var ya. Kovaları almışım yanıma. Kovanın zaten burada bol bol lav var ya. Bol bol lav var ya. Şu suyu alayım. Suyu lavın üzerine döktüğüm zaman mı obsidyen oluyordu? Aa bakayım. Evet. Şimdi gidiyoruz. Allah'ım, Nether'a gideceğiz. Evet, lavın üzerine suyla obsidyen oluyor. Doğru yapmışım zaten. Şimdi bir kaç tane lazım?
Bilir bizi nereye atacak.
Kaç tane lazım? Bir de şu üsttekini
Ben kendimden değil de hayvanlarım evsiz barksız kalacak, ondan korkuyorum.
<laughs> üstündekileri de kırmam gerekiyor.
Bunun mu?
Ah, nereye gidiyorsun lan? Aa, götüm yandı.
Duysu.
Efendim.
Duysu götünü yakma, lazım o.
<laughs> Bak şimdi. Bunu toplayalım, sonra videomuzu bitirelim yavaş yavaş. Diğer video geçelim hemen. İkinci videoyu çekelim.
Olur.
Gel hemen bitirelim.
Acaba hangi gezegene gidiyoruz? Aa, arkadan şey geliyor.
Aa, gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aa! Oğlum vuramıyorum. Adama vuramıyorum. Oha.
Hallettim. Ya
Paramparça etti.
senin reisin burada ya. Senin haberin yok.
Aha.
Bir tane daha geldi.
Şöyle. Şöyle. Şu altın almak istiyorum.
Senin var ya ağzını burnunu vururum ben.
Aldım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Diğer bölümlerde <laughs> iskeleti ne yapıyor? Diğer bölümlerde görüşmek üzere.
<laughs>
Hoşça kalın. Gel buraya, gel gel gel. Hoşça kalın.
Geldim. Bay bay.
Bay bay.